Ha- Hayatımız Oyun Gaming T R'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. <clears throat> Ee, bugün sizlerin karşısında bir duyuru videosu ile, ile, bir, ile birlikteyim. Ee, bu videoda söylemek istediğim birkaç şey var. Ee, bu ara, ilk şey işte kanalımızda birkaç değişiklik yaptık. Ee, işte şöyle ana ekranda bir video ve klasörler. Bu yoktu. Buğra ekledi bunu. Ee, sonra yüz yirmi bir görüntülenme almışız arkadaşlar. Teşekkür ederim. E, altı abonemiz var. Çok az ama iyi. Siz de abone olun. E, ab-, abone olun arkadaşlar. Aynen. E, işte sonra ne diyecektim? Ne diyeyim? Hmm. Ha, uzun zamandır Solar Survival videosu gelmiyor. İki bölüm geldi. E, Solar Survival'ı bitirdik. E, çeke çeke bitirdik işte. Neden gelmediğini hemen açıklayayım. Ee, videoların boyutu çok büyük oluyor arkadaşlar. Bu yüzden gelemiyor. Ee, sonra işte şu anda Solar Survival'ın üçüncü bölümünü küçültüyorum. Ee, Virtual Dub programı ile küçültülüyor video. Böyle kastığına bakmayın. Ee, za-, video böyle kasılarak küçültülüyor. Aa, işte daha sonra ne yaptım? Ee, şu an Solar aman Bil Bakalım'ın ilk bölümünü koyuyorum. Şurada hemen onu da göstereyim. Evet, şurada. Şu işte. Ee, işte sonra he, hemen e, işte şu şeylerin bu göstereyim size. Yani videoların boyutunu gö- göstereyim. O kadar büyük ki. Evet, hemen bakalım. Şöyle. Ee, bu kaçıncı bölüm bilmiyorum. Sanırım bu, e, şu sonuncu bölüm. Bu da sondan bir önceki bölüm. Boyutu on beş nokta üç gigabayt. Bayağı büyük. Bu da sekiz gigabayt. Bu da büyük bayağı. Sonra şunlar var, bu videolar. Bunların hepsini koyacağım arkadaşlar. Şu hariç. Bir de bu hariç. E, iki program hariç. Hepsi, iki şey hariç hepsini koyacağım. Ee, işte şu anda dediğim gibi boyutu küçültülüyor videonun. İlk gezegene gittik zaten bu videoda. Ee, bu videoyu biraz sonra koyma, yani bugün gelecek bu video. Yani bunu söyleyeceğim. Sonra bir Hunger Games videosu çektim. Bunu koyacağım. Ee, işte öyle. Sonra ne diyeceğim? Evet, e, bu arada videonun altına bir yorum yapın.
Bizden yeni oyunlar isteyin. Yani korku oyunu olur, aksiyon oyunu olur, F P S oyunu olur. Bunları isteyin. Yani yazın alta. Ee, sonra işte abone olun. Bu kapak fotoğrafının şurada bir Facebook işareti var. Facebook sayfasına tıkladığınız anda Facebook sayfasına yönlendiriliyorsunuz. Şu şekilde. Evet, böyle. Ekran kıpır kıpır oynuyor olabilir. Çünkü değiştiriyorum yerini hep. Ee, daha sonra ne denir? Ne diyelim? Ne diyelim? Evet, bu kadar olsun. O zaman bu bölümü burada bitirelim. Ee, başka bir duyuru videosunda veya Hayatımız Oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.